Merhabalar efendim, yepyeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün Jawhead'e yeni kostüm geldi. ALLSTAR kostümü. Onu deneyeceğiz. Bu arada yeni bir sponsorluk anlaşması yaptım. Logos Marketimle şu an deneme aşamasındayız. Kostümü de orada, oradan tedarik edebilirsiniz. Elmas, oradan aldığınız elmaslarla alabilirsiniz. Orası hem güvenilir hem de ucuz oluyor. Referans linkim aşağıdaki linklerde muhakkak olur. Oradan siz de oraya kayıt olup alışverişini, alışverişinizi çok daha uyguna ve ucuza yapabilirsiniz. Flash'ımızı attık bu arada çene lak lak yaparken. Canımız da o kadar uzun değil. Şöyle uzun demişim, çok değil. Hop, çok iyi oldu. Bu da açıldı. Gel fırlatayım diyecektim. Fırlatamadım, yetişemedim. Şuradan şöyle base'imizi atıp eksik canımızı bir doldurma peşindeyiz. Hemen şöyle nereye gitsek? Kaplumbağa bu tarafta. Şuna yardım edelim. Jawhead çok güzel orman kesen bir karakter zaten. Tank kastığım haliyle bile fazlasıyla o hasarı çıkarırız. Yardım ettik. Şuna da yardım edelim önden hemen. Sonra da yavaştan görüş vermeye gideriz. Yarısını öldürdük. Kostüm bu arada tamamen dino şeyli, dinozor efektli, dinozor temalı. Hemen şöyle şuraya, şurada ekmek gördüm. Hop, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Şurayı ben alsam geri çekilsen de. Asist bile alamadık. Şurayı ben alıp hemen bir an önce dört olma çabasındayım. Saldır kaplumbağaya. Aşağıya gidelim önce bir. Bak lan herife bak. Yaptığı işe bak. Şöyle hemen hasarımızı vuralım. Şuraya çek. Geri çekil de şuraya biraz yanaşsın. Da çekilin de yanaşsın işte adamlar. Direkt şey olmasın ya. Onu da kes artık. Oğlum. Ya sabır. Oğlum. Pençem yok attıysa hiç görmedim bu arada. Benim de hatam olabilir. Bırakmasak alırdık büyük ihtimal. Dur da kaplumbağa sana vursun diyor. Pençe atacaksın sandım ben, ne bileyim. Burada bunu keser miyiz?
Bizim X P fed, feed bu arada. <laughs> O amacı zaten feedlemekte. Şöyle şuradan şöyle attık. Benim için hiç sıkıntı yok. Şöyle hasarımızı vuralım. Çapamadık. Kulemizi de dodge'layalım demiştim ama çapamadık. Geri çekil. Kus var orada. Hemen şöyle görüşünü verelim. Buraların görüşünü verip buna girelim. Geri çekil attı. Peki sen bilirsin. Kes artık. Kesemedi. Vallahi kesemedi. Adama yarı can hasar attık zaten. Kesemedi ya. Oo, çok kötü yakalandık. Kötü oynuyoruz ya. Şey yapmıyor. Faşa bize hiç şey yapmıyor. Ayak uydurmuyor. Hop. Yorum yok. Şu anlık kötü gidiyor takımda. Ben de hata yapıyoruz sürekli. Buraya Faşa ne durumda olur? Şöyle hafiften hafiften alalım. Bu gitti. on saniye bekleme süresi var bunun. Şuralardan görüş verelim. Bu arada şeyi de düşüremedik. Beatrix'i de hiç düşüremedik. Flash attı. Yapacak bir şey yok. Ya Faşa yazık yani sana. Şu yaptığım hareketlere. Hop o da gitti. Ne yapayım da yani ben ne yapabilirim de. Hadi.
Sur ya, bu oyun gitmez sur. Yaptığım hareketlerin hiçbirini desteklemiyorlar. Arkada saklanıyorlar sadece. Vur vur. Şuna bak, hatta hasarı bak. Şöyle vuralım. Gelirse direkt şey yapalım. Çok iyi oldu. Base'imizi atalım. Orada oynayamam yani, ölürüm. Base'imizi atalım. Herkes maşallah otoban. Bu konu hakkında yapacak bir şey yok. Şu, şu, şu çocuğa bir gidelim artık. Toplan da bir gel bir gel. Lancelot'a bak ya, hiç oynamıyor bizde. Gel şuraya. Oğlum gel şuraya. Gelme Allah'ın belaları, gelme. Kes şunu ya. Tank kesmeyeceğiz diye bir kaidem var. O canı dayak isterse kesersin. Onu da kesersin. Hop, helal Lancelot'uma. Şükür. Gel şuraya. Kule al oğlum, nereye gidiyorsun orada? Bir şey mi var orada ya? Oo. Valla ben kule alacağım, yapacak bir şey yok. Bunlarla uğraşamam. Adamlar oradan oraya kile, oradan oraya kile. Hem de biraz kasılmış olurum, yapacak bir şey yok. Lan yürü git. Kaç kaç kaç. Çok iyi, çok iyi. Antik zırha gerek yok. Bir parlak zırh alacağız. Sonra da yansıma zırhı alacağız. Şuralardan görüş vermeye devam edelim. Şuradan şöyle hemen.
Yok ki. Ha, flash attı al. Yok ki. Yok ki adam yok ki. Zilong'a bak. Dreadnought çıkmış. Hasar vurması geçti. Dreadnought çıkmış. Zilong videosu çekmek şart. Ormancımız çöp. A D C'miz çöp. Zilong zaten fit. Faşa da kendi kafasına göre oynuyor. Kim vurmuş bana? Toplam hasar diyor. Beatrix. Hemen yansımayı ver. Kule tutan yok. Kule tutan yok. Kule oldu. Kule bu oldu. Yahu derdine ne de ölüyorsun hala. Utanmasak yeni keseceğiz içeride. Ha işte takım yok, ne yapacağım? İstersen dünyayı kes. Ya git işte A D C Zilong'sun sen ya. İlham basıp tarasan. Ya yeter aa, yeter ya. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Önceki videolarda da anlattığım gibi işte çalışıyorum. Hemen şurayı şöyle tutalım, patlaması gitmesin bari, ne yapalım. Gitmesin diyeceğim de gerçi patlaması gelmiş. Bu arada kostümü çarpamadık. Burada böyle füzeler gidiyor. Güzel. Vuruş efektlerinde dinozor şeyleri var. Dinozor efektleri böyle güçlenince de böyle oluyor roketi. Atma skillini gösteririz birazdan muhakkak. Kim öldü orada? Kes artık. Kes artık. Aynen kanka. Kes artık. Ya kes. Ha şükür. Tamam. İyi, ben öleyim ya, olur. Diyeceğim de siz yaşayamazsınız ki. Heh, belli zaten. Şu rakip bir bana gelmiyor ki benim takımıma. Anca rakibi atıyor. Anca rakibi atıyor. sıfır beş Dreadnought Zilong. sıfır beş. üç yedi Kimit benden az kasmış.
Faşa aldın, tamam, Faşa güzel oynuyor. Ama bu sefer de Faşa'nın da şeyi yok. Gus mus aldılar. Gus, Gus aldığını görerek Faşa şey yaptı, çekti. Öldürttürdü. <laughs> Ne yapayım yani, biraz trole geçecek artık. Çok bir şey yok. on beş gün önce ulti at. Aynen. Şükür. Şükür. Al hadi onu da al. Kesersiniz. Ee, ikiye iki takas oldu. ikiye iki takas da iyi çünkü bizim A D C'miz kötü zaten. Bu yüzden iyi oldu. Parlak zırh çıkacağım son item. Ya da canlı bir şey mi çıksam, vahşi güç zırhı vesaire falan ya da ölümsüzlük gibi bir şey. Canım çok azaldı. Hem şey çıkıp yansıma zırhı çıkıp hem ayaz çıktığım için canım hiç yok. Şöyle atalım birbirlerinin üstüne. Toplan atıyor vizyonsuz herif. O şey, ha Zilon kill aldı. Doğru, şeyden aldı. Kagura'yı öldürüp aldı. Şimdi ben de gidemem ki oraya. Beni de keserler. Ha, flash'ını attı. Bu da beni kurtardı. Gel kardeşim. Ya öl işte, yorma ya. Bir. Attım hadi. Hadi lan artık. Ya ormana vuruyor, görüyor musun? Ormana vuruyor, ormana. Ultim hazır. Atamadım ya. Flash'ını attı. Herkes bir şeylerini attı, kaçtı. Neyse, en azından Lord'u defledik bu oyunumuzda. Oo, bu arada çok iyi oyun yaptırdık elemana da öldü. Ben gitmem oraya. Aslında gidebilirim. Gidebilirim. Yetiş yetiş yetiş. Çok iyi. Burada Gus var. Gelme.
Bir ya yetişmedi, ne yapayım da yani gelivermedi ağzına tükürdüğümün skill'i. Hadi. Hadi artık. Lan oğlum. Ha tamam iyi. Hop. Gus yine sporunu yaptı. Gus yine sporunu yaptı. Onu topla, bunu topla. Oğlum. Kimi de daha zırh delme yok. Of of. Hiç. Bunu niye çıkıyor ya? Bunu mu çıkalım dedik biz. Oğlum sen atmadın mı ultin daha? Herkes niye öldü o zaman? Helal lan Zilong. Helal lan Zilong. Dakika yirmi. Şükür. Vay adamım benim. Ben bunu çıktım da antik zırhı. Niye çıktım? Kim var skill hasar vuran? Ha, Yin var oğlum aslında lan. Düz vuruş mu sayılıyordu ama Yin'inki? Hatırlayamadım şimdi. Hiç vurmamış mı bize Yin? Ölümsüzlük alabilirim aslında bunu satıp. Biraz para biriksin. Çıkmış olduk şimdi. Aşağıya itmek lazım. Hadi lan Zilong. Vay arkadaş. Dakika yirmi oldu. Bir yeri giden Zilong oynadığını sanacak şimdi. Ya abi. Aman orada ormancı tutmuş. Orman kesiyor. Bak bu ahraz var ya, bu ahraz evladı ahraz. Tövbe yarabbim. Bak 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 tiplere bak. Helal. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kostüm de normal bir epik gibi olmuş. Yani pek bir şey yok gibi. Pek bir olayı yok gibi. Bilmiyorum, anlamadım. Takımın hali ortada. Neredeyse herkesten yüksek hasar <laughs> vurmuşum. yüzde yirmi iki hasarla A D C'nin iki katı vurmuşum. Zilong'dan zaten fazla vurmuşum. Ormancıya çok yakın vurmuşum. Büyücüye de çok yakın vurmuşum. Zaten kuleye de vurmuşum. yüzde kırk beşte kule hasarım var.
Böyleydi işte. Kostüm hakkında yorum yapalım. Kostüm güzeldi. Normal bir epik. Pek şey değildi. Neydi onun adı? Efektif bir şey değildi ama dinozor şeyini yansıtmış. Güzel yansıtmış. Görünümü çok güzel. Skill'leri de normal denebilecek düzeyde. Dediğim gibi bu kostümü almak için sponsorum olan logo <clears throat> Logos Marketim'den elmas alabilirsiniz. Hem uyguna hem de hem uygun ve ucuza hem de güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Aşağıdaki açıklamalara eklediğim referans linkinden katılıp siteye kayıt olduğunuzda alışverişlerinizden ben de çok ufak bir miktar pay alıyorum. Hem siz faydalanmış olursunuz hem de ben. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.